DENK yeni yönetimini seçti.
DENK Partisi, 12 Ekim 2024'te Amsterdam'da gerçekleştirilen Genel Kurul toplantısında yeni yönetimini belirledi. Yoğun katılımla gerçekleşen toplantıda, partinin başkanlığına Ejder Köse seçildi. Kurucu üyelerden Tunahan Kuzu ise onursal üye olarak onurlandırıldı. Yeni yönetim kurulu, partiyi önümüzdeki 5 yıl boyunca büyütme ve güçlendirme hedefiyle çalışmalarına başladı. Fazlı Kafa yönetim kurulundaki yerini korurken, Gürcü Polat-Işıktaş'tan boşalan saymanlık görevini Abdul Maroof devraldı. Başkan Ejder Köse, konuşmasında partinin saha çalışmalarına hız kesmeden devam edeceğini vurguladı ve DENK her zaman sahada ve halkın yanında olacak. Gençlik teşkilatımız OPPOSITIE'yi yeniden yapılandırdık ve 2026 belediye seçimlerine hızla hazırlanıyoruz dedi. Ayrıca, partinin üye sayısında yaşanan artışın ve DENK Academy'ye gösterilen ilgiden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Toplantının öne çıkan anlarından biri de, DENK'in kurucularından ve eski milletvekili Tunahan Kuzu'nun onursal üyelikle ödüllendirilmesi oldu. Köse, Kuzu'ya altın DENK rozeti takdim ederek, onun partinin gelişimine yaptığı katkıları övdü. Kuzu, teşekkür konuşmasında partinin kurulduğu günden bu yana verilen mücadelelere değinerek, yeni nesil siyasetçilerin önündeki zorluklara dikkat çekti ve partinin mevcut lideri Stephan van Baarle'ye destek çağrısında bulundu. DENK lideri Van Baarle ise kapanış konuşmasında, aşırı sağcı PVV'nin lideri Geert Wilders başkanlığındaki koalisyon hükümetini eleştirerek, bu hükümeti yıkma kararlılıklarını vurguladı ve bir sonraki seçimlerde milletvekili sayılarını artırma hedeflerine dikkat çekti.